Ben şöyle bir çark hazırladım. Çıkan eğlenir. Bakalım kim kazanacak. Çarkı başlattım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Şöyle. Ferdi. Ah ya. Galatasaray diyeyim ama. Adilce oynayacağım. Ya Kerem ya. Yok, Ferdi de gidecek. Yok artık. Icardi gitti. Ya Ferdi de gitti. Gidenler gidiyor arkadaşlar ya. Keşke Kerem gitmeseydi, Ferdi de. Evet arkadaşlar. Şöyle çarkı başlıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle. Edin Dzeko eğleniyor. Edin Dzeko elendi. Fenerbahçeliler şu an üzgün biliyorum. Ve Edin Dzeko eğleniyor. Edin Dzeko'yu hemen sildik. Az kişi kaldı. Şöyle Mesut Özil. Fernando hayır. Hayır. Muslera elendi. Muslera. Devam edelim. Bakın. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil elendi. Efsaneler gittikçe azalıyor. Osimhen de var. İyi şanslar yazıyor. Immobile ile hayır. Arda Eren. Hayır. <laughs> Ya. Yok artık. Icardi elendi. Galatasaraylılar düzgün ama Osimhen var. Arda, Victor Osimhen ve Ciro Immobile. Bakalım kim kazanacak? Finale kim kalacak? Kim ve kim? Osimhen mi gidiyor? <laughs> Ya. Ben Napoli'ye gidiyorum diyor. <laughs> Osimhen. Osimhen. Arda mı Immobile mi? Büyük bir başlıyor. Kim kazanıyor? Arda belli diyor. Hay. Ya. Şu Beşiktaşlıların şansı var ya. Yani. Immobile kazandı. Ha, sevindiniz mi Beşiktaşlı arkadaşlarım? Heh. Sevindiniz mi şimdi? Oldu yani.